Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Voidlands bölüm 2 bölüm 2 bölüm 2 part 2 P P P. Aa. Arkadaşlar en son bu oyunu size tanıtmıştım. Aa, eşya var. Niye almıyorsun lan eşyayı?
Sana ne la?
<gasps> Düşüyordu.
Alo, alo, alo.
Lan! Ne yaptın? Lan ne yaptın? Ne yaptın?
<laughs>
Ne yaptın? Bütün eşyaların gitti.
Zaten eşyam yoktu ki.
Aa, daha mı o zaman ya?
Alo, alo, alo.
Şöyle ruh. La bu deli arkadaşlar ya. Şöyle.
Alo, alo, alo.
Toprak var mı ya?
Ay ya. Niye olmasın ki? Gel vereyim.
Ver. Az önce hareket mi etti?
Burada. Baktığım nerede? La eşyam var <laughs> bu sefer.
Ya bu. Aa, toprak. Oha! Bu kadar toprak topladın ama benim haberim yok.
Niye olsun ki?
Arkadaşlar attığınız <laughs>
Eşyam yok la. Anlamıyor musun?
Arkadaşlar attığınız her like buna Hayır.
Bir kafa olsun.
Bir tokat. Gel lan buraya.
<laughs> Like atmazlar ki daha. La ne vuruyorsun la?
10 milyon like gelsin diye uğraşıyorum. Sana ne?
Aa, meşalem var, yapma.
Yapacağım. <laughs> Ya git.
La meşalem var, yapma.
Meşalenim ben var.
La, 4 taneydi.
<laughs> Ya.
Senin de eşyalarını koy la. Koy bir.
Koymayacağım. Aa, sandık yapmış. Ha, eşyalarını buraya koydun. Ben koymayacağım ki. <laughs> Aa, ne yapıyorsun? Eşyamı koymadım. Aa!
Ya bak senin.
Aa! Ne vuruyorsun?
Alo, alo.
Git. Aa!
Oo, vurdum bak, iyi bir şey verdi. Senden daha iyi. Aa, ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun oğlum? Sandık!
Öldürme. Öldürme la. Envanterinde loot var.
Oo, loot düştü. Aa, ne vuruyorsun? Bak ben düşersem her şey gider.
Koy o zaman la.
<laughs> Koymayacağım. Al başını.
Koy, gel VS'ye. Gel VS'ye. Gel VS'ye. Ha?
Ya ben senin kafanı ya.
Gel VS'ye.
Arkadaşlar. Vallahi attınız her like şuna bir tokat olsun Allah aşkına ya. Aa. Hem zaten oyunumla kasıyor son zamanlarda. Ben bu oyunun var ya. Neyse komşular bizden rahatsız olmasın arkadaşlar ya. Çok bağırdım. Lan arkadaşlar olmuyor.
Ne varıyorsun? Ne varıyorsun?
Vurma. Sen de bağırıyorum derken bağırıyor ya. Ne bağırıyor bile bağ.
Anne.
Arkadaşlar şöyle çapa yapalım da. Taş. Taş. Balta ister misin?
İsterim.
Yaptım bile. Tamam. Al. Ne oluyor? Ya zaten oyun kasıyor artık, yeter. Vurma vurma. Arkadaşlar gerçekten ver eşyalarımı. Arkadaşlar attığınız her like da yanımda şu an ona bir tokat atacağım. Bak eşyam var yok acımam. Seni sana dalarım.
Kayla biraz.
Ya ne yapıyorsun ya? Deli ya. Arkadaşlar bu tam bir deli ya. La kemik tozlarımı ver.
Herhalde onlar aşağı düşmüş olabilir. Senin yüzünden hep.
Hep senin yüzünden.
Hep senin yüzünden.
La az.
Ne oldu? Bir şeyin var mı?
Nasıl yani, bir şeyin var mı?
Yani artık yeter ya.
Eşyalarını koysana.
Ya şurada bir gelişelim arkadaş ya.
Biraz eşya koy da ben sana ne yapıyorum gör.
Ya artık yeter. Zaten hep VS ile geçti ya video. Bak vuracağım kafanı. <laughs> Ya. Ya ölüme geçiyor ya. Neyse arkadaşlar ya. La VS videosu oldu ya. Hep senin yüzünden ya. Bu videoyu nasıl atacağım ben şimdi ya? Üf. Hadi bay bay arkadaşlar ya. Atmayacağım bu videoyu ya.
Atla! Atla! Atla.
Bir videoyu bitireyim de. Sen göreceksin.